Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars oynuyoruz ve kutudan ne çıkarsa onunla oynarım serisine başladık arkadaşlar. Like falan istemem. İsteyen like atsın, isteyen atmasın. Şimdi buradan bir kutuyu açacağız ve ne çıkarsa onunla oynayacağız. Bu her sezon olacak bu seri. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen ilk önce oranımıza bakalım. Bakın gördüğünüz gibi oranımız bayağı yüksek. Hemen açalım büyük kutumuzu. 3 yazdı. Yok, bir şey çıkmadı ama durun bir saniye. Neler çıktı? Tick, Sandy, Daryl. Tick, Sandy, Daryl. Tamam. Tick, Sandy ve Daryl'la oynayacağız. İlk önce Tick'le oynayalım. Tek hesaplaşma. <clears throat> Tick, Sandy, Daryl. Tamam. Arkadaşlar. Aklımda tutarım inşallah. <laughs> Tamam. Tamam. Tamam, kaçmıyorum. Evet. Neydi? Sandy'ydi. Değil mi? Evet. Sandy'ydi.
Nap time.
Hemen Sandy'mizle girelim. Sonra da Daryl'la gireceğiz. Nasıl alabilir? Sandy'yle gireceğiz.
I guess I have to do stuff.
Hemen devam başlıyorum. Burayı tutun böyle. Ay bir de internet mi ya?
Huh?
Hayır.
Hey! To sleep perchance to dream.
Ne? Nasıl? Nasıl? Nasıl ya?
Yay!
Bayağı eksi yedik he.
Woohoo!
Hemen şimdi şeyle oynayalım. Neydi? Daryl'da. Evet. Daryl. Şunu rahatsız etmeyi alalım. Tamam. Daryl'la girdik. Lütfen like atmayı unutmayın. Abone de olursanız çok sevinirsiniz. Bir de yorum yazın. Yorumlarınıza kalp bırakırım. Güzel yorum yaparsanız.
Ya. Ama küçük çocuğu var ya. Arkadaşlar neyse, videomuz bu kadar olsun. Yani böyle bir seriydi. Seriyi beğendiyseniz like atın, devamı gelir. Yani 13 gün sonra bakalım. Ay şuradan 13 gün 16 saat sonra gelecekmiş. O serinin bir sonraki bölümünde o zaman çekeriz. Hatta kulübümü göstereyim. Çünkü kulübe daha hiç kimse katılmadı. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle. Ha, bu arada o kulübü ben sildim niyeyse. Şimdi yeni kulüp açtım. Buna gelebilirsiniz. Yine aynı adı zaten. Şöyle ID'mi de göstereyim. Buradan bana istek atabilirsiniz. Kabul ederim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.